Evet dostlar, bu videomuzda sizlere bir önceki derste göstermiş olduğumuz anlamsal etiketlerin mantığı dersimizin uygulama kısmındayız arkadaşlar. Şimdi bizler bu anlamsal etiketleri yazarken e, hiçbir şekilde kodumuzda bir değişiklik olmayacak. Yani e, header olarak bir etiket girdiğimizde o direkt hemen üstte aynı pozisyona yerleşmeyecek arkadaşlar. Normal nasıl kod yazıyorsak aynı şekilde o da oraya entegre olmuş olacak. Bunların asıl mantığı dediğimiz gibi S E O'ya e, iyi bir bilgi gönderebilmek, e, backend'e iyi bir bilgi gönderebilmek olduğu için arkadaşlar kodda herhangi bir değişikliğimiz olmayacak. Bu aklınızda olsun öncelikle. Bizim tasarladığımız resmi zaten ben ekrana koyarım arkadaşlar. Orada hangi etiketlerimiz vardı? Mesela bir header'ımız vardı. Buraya header şeklinde girelim mesela. Şimdi ben buraya header dediğimde ben bu bilgisayara ben header kodu yazacağım demiş oluyorum arkadaşlar. Bilgisayarda onu algılamış oluyor. Daha sonra ben bu web siteyi bitirdikten sonra, yayınladıktan sonra da Google S E O tarafına geldiğimizde bunun bir header olduğunu anlıyor ve bizi o şekilde öne çıkarıyor. O yüzden bu etiketlerin mantığı bu şekilde. Ben mesela yoksa buraya mesela H iki diyelim. Diyelim ki e, bu bir sayfa diyelim mesela. Bu bir, hatta şöyle olsun, bu bir logo diyelim. Genelde header'da logo olur çünkü. Bakın logomu koydu ama ben bunu gelip dışarıda yazacak olsam bile, bu bir logo diyecek olsam bile yine aynı şekilde bana o şekilde ekleyecek arkadaşlar. Yani aslında hiçbir şekilde bir e, şey yok, bir e, değişikliği yok. Fakat S E O için oldukça önemli etiketler diyebiliriz. Daha sonra neyimiz vardı? Header'ımızı yazdık. Sonra bir alt satıra inelim. Mesela neyden kullanalım arkadaşlar? Örneğin mesela bir aside'ımız vardı. Side'ımız vardı. Onu kullanabiliriz isterseniz. Yazdık aside'e. Bunun içinde ne olsun mesela arkadaşlar? Şöyle lorem beş olsun. beş kelime gibi bir şey olsun. Bu aside'i biliyorsunuz sağ taraftaki o uzun kısım oluyordu arkadaşlar. Bunlar şu anda bir değişiklik yok. Çünkü bizler bu değişikliği C S S kısmında yapacağız. Şu anda C S S bilmediğimiz için bunları öğrenmedik arkadaşlar. O yüzden bunları kullanamayacağız. Bunlar nasıl yazıyorsak aynı yerinde kalacak. Biz bunları C S S tarafında e, güzelleştireceğiz, güncelleştireceğiz. Kıyafetini o zaman giydireceğiz diyebiliriz aslında. Bir main etiketimiz vardı. Daha sonra bunun içinde bir article'ımız vardı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu article'ın anlamı genelde div olarak geçebilir. Aklınızda olsun. Yani bunun anlamı kapsayıcı olarak da geçiyor bazı yerlerde. Ama fark etmez, yine aynı e, icraata sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunun içinde de bir section etiketimiz vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Yine aynı şekilde bunun içinde de şöyle bir örnek yazalım isterseniz. Lorem elli yazdık, olmadı. Niye? Çünkü enter'a tıklamadık. Lorem elli enter dedik ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar metnimizi verdi. Çok uzatmaya gerek yok. Kısacası sizler ne yazarsanız yazın hiçbir şekilde değişiklik olmayacak. Ama bu işin en önemli kısmı S E O'ya bildirim göndermek olacak. Yani S E O arkadaşlar sizin web sitenizi öne çıkardığı için bunlar çok önemli. Bunları yazmazsanız web siteniz öne çıkmaz. Bu çok önemli bir şey. Aklınızda olsun. Hadi bir sonraki derse geçelim.